Hangi şehir bir ülkenin başkentidir? Milano, Barcelona, Berlin, İstanbul. Hangi şıkları eliyorsun?
Berlin, İstanbul.
Elediğin şıklar mı bunlar?
Evet, bunu eledim.
Başkent değildir diyorsun. İstanbul ve Berlin için.
Bay... Aa, pardon, özür diliyorum. Ben direkt...
Geçti artık.
Nasıl?
Yok yok, şaka yapıyorum.
Tamam, İstanbul.
İstanbul cevabını cevabın olarak kabul edelim mi?
Evet.
Alp, eğer cevap doğruysa içeride otuz diye vaktin olacak.
Evet.
Soruyu duydun. Sen ne cevap verirdin?
Ben de İstanbul derdim ben. Joker'i kullanmadan İstanbul derdim.
Gölge oyununa devam edeceksin.
Evet.
Başkent ne demek?
Aa. Of. Hiç olmadı bu.
Bence de.
Değiştiremiyor muyuz ya?
Şu anda ne cevap verirdin?
Berlin.
Sen ne cevap verirdin? Alp.
Vallahi ben kaçırdım bir yerden sonrasını galiba gülmeye giderken.
Hadi ben İstanbul dedim, sen niye İstanbul diyorsun? E insan soruya bakar be.
O göremiyor ama sen en azından görüyorsun da. O sadece duyuyor.
Okudunuz. Okudunuz.
Sen bize cevap olarak İstanbul dedin.
Evet.
Bakalım İstanbul doğru cevap mı?
Tebrik bitirdim.
Değil.
<laughs> Tabii ki değil. İlker gel yanıma. Ay, Alp. Ne oldu? Çok mu aceleci davrandınız? Bu yarışma heyecanında olabiliyor böyle şeyler ama.
Ben söylemiştim o bana. Üçüncü soruda eğlenirsin sen, ben buraya çıkayım demiştim yani.
Ben iki dedim, o üç dedi.
Hangisi, tahminler nasıldı? Sen üçe kadar devam edebiliyordun, o da iki miydi?
Aynen öyle. Ben dedim ben buraya çıkayım dedim. Sen aşağı in dedim. Dinlemedi beni.
Yemin ediyorum öyle bir şey demedi.
Ne dedi?
Ben dedim ki aşağı in dedim, o dedi ki yok sen ben aşağı in dedi, ben soru bilemem dedi. Direkt hiç yalan yok. Aynı şeyi söyledi birebir.
Çok üçkağıtçı bir adamsın ya.
<laughs> Adamsın diyor. Artık dışarıda konuşursunuz o zaman <laughs> birazdan.
Aynen öyle. Tabii.
Teşekkürler. Sağ olun geldiğiniz için.
Teşekkür ederim.
Saatlerinizi vereyim.